Esselamu Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve fehme ve elhikna bis salihin. Kıymetli dostlar, aziz kardeşler, saygıdeğer izleyiciler, dersimizi inşallah kaldığımız yerden sürdürmeye gayret edeceğiz. Rabbim gayretimizi, istikametimizi, samimiyetimizi tahkim ve teyit eylesin. Evet, bir önceki dersimizde Araf suresinin son ayetlerin üzerinde durduk ve bu dersimizde Enfal suresine başlamış olacağız. Nasip oldu, Araf'tan Enfal'a geçiş gerçekleşti. Enfal suresinin medeni bir sure olduğunu biliyoruz. Yalnızca otuz ve otuz altıncı ayet grubu Mekki ayetler olduğuyla ilgili gelen rivayetleri de göz önünde bulunduruyoruz. Ve şimdi bu surenin kısaca böyle ana hatlarıyla, arka planıyla ilgili biraz bilgiler verip akabinde inşallah birinci ayetten başlayarak bu sure bizlere nasıl bir mesaj veriyor, bizi nereye hazırlıyor, ne gibi sorumluluklar omuzlarımıza yüklüyor, İnşallah bunu takip edeceğiz. Bu surenin Bedir Savaşı esnasında ve sonrasında nazil olduğuyla ilgili gelen rivayetler var. Özellikle surenin baş tarafında bakıyoruz ki müminlerin özelliklerine, niteliklerine değiniyor. Ve yine sureyi şöyle toplu olarak göz attığımız zaman sure toplam yetmiş beş ayetten teşekkül ediyor ve bu yetmiş beş ayetin de ele aldığı konu başlıklarını şöyle özetlememiz mümkün.
Hicret konusu üzerinde duruyor. Allah'ın yardımının müminlere dünyada ve ahirette nasıl tecelli ettiğiyle ilgili gelen ayetler var. Allah ve Resulüne itaat etmekle ilgili, itaatın gerekliliğiyle ilgili vurgular, uyarılar geliyor. Takva konusu döne döne işleniyor. Allah'ın müminlere nasip ettiği Furkan meselesi üzerinde duruluyor. İnkarın, şirkin, küfrün sonuçlarıyla ilgili, dünya ve ahiretteki akıbetle ilgili gerekli açıklamalar var. Kulların kendilerini geliştirmeleri, değiştirmeleri, iyileştirmeleriyle ilgili gelen ayet-i kerimeleri görmekteyiz. Savaş, savunma, stratejik donanım, hazırlık, özellikle fiili bir İslami mücadelede aktif rol almanın gereklilikleriyle ilgili çok önemli ilahi uyarılarla karşı karşıya bizi bırakıyor. Ve bir de müminler arasında olması gereken kardeşlik, velayet, vahdet, birlikte hareket etme, dostluk meselesi döne döne üzerinde durulan konular arasında. Bunları sırası geldikçe inşallah göreceğiz. Şimdi Medine döneminin o ilk yıllarına doğru gidiyoruz. Hicret sonrası Medine'de İslam devletinin temelleri atılmış, bir İslam toplumu teşekkül etmiş ve bu İslam toplumunun gittikçe kendini savunma noktasında gerekli tedbirler alınıyor. Medine'de Medine vesikası da gerçekleşmiş. Medine'de Müslümanlar var. Müslümanlar da biliyoruz ki Ensar ve Muhacir'den teşekkül ediyor. Müşrikler bulunuyor ve aynı zamanda Yahudiler bulunuyor. Birlikte nasıl yaşanır? İlk uygulamasını ve en güzel uygulamasını biz Medine'de görüyoruz. Çok diyelim ki dinli, çok sesli, çok farklı toplumun bir arada yaşamasının güvencesi olan Medine vesikası o yıllarda devreye girmiş ve aynı zamanda Hazreti Peygamber Medine'ye dışarıdan gelebilecek bir saldırı karşısında Medine'yi nasıl savunacağıyla ilgili ilkeler de o metnde belirtiliyor. Tabi bir güç şeklinde oluşan İslam'ı savunmak için Müslümanların güvenliğini, Medine'nin güvenliğini özellikle garanti altına almak için tedbirler alırken çevreden gelebilecek tehlikelerle ilgili tüm ihtimaller değerlendiriliyor. Özellikle Hazreti Peygamber müşriklerin ekonomik gücünün hesaba katıyor. Ekonomik savaşların o günde ne kadar önemli olduğunu birazdan sureyi takip edince göreceğiz. Burada şunu özellikle göz önüne alacağız. Birazdan üzerinde duracağımız ayet-i kerimelerin daha iyi anlaşılması için surenin indiği atmosferin, zaman diliminin, toplumsal dokunun, kabileler arasındaki dengelerin ve Medine'nin yapısını da çok iyi bilmemiz lazım. Özellikle Mekke'nin özelliklerini ve Mekke'deki şirk, despot yönetiminin hala Müslümanlar için ne ciddi bir tehdit olduğunu, tehlike olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. İşte Medine'ye hicret üzerinden yaklaşık bir buçuk yıl kadar bir zaman geçmiş. Hazreti Peygamber'in askeri seriyeleri, keşif kolları sürekli olup bitenlerle ilgili çevreden bilgi taşıyorlar. Gelen haberler arasında Kureyş'in büyük bir ticari kervanının Şam'a doğru, Suriye'ye doğru gittiğini ve büyük bir ticari yük ile birlikte Mekke'ye doğru döneceğini. O sıralar Suriye ile Mekke arasındaki ticaret yolu belli. Hazreti Peygamber müşriklerin o tehdidini bertaraf etmek için Medine'den ilk yola çıkışı ticaret kervanını hedefliyor. Müşriklere zarar vermek, ekonomik yönde onların gücünü kırmak için kervanı hedefine koyuyor. Tabi kervanın başında Ebu Sufyan var. Onun da habercileri var, keşif e, güçleri var, istihbarat birimleri var. Bu tehlikeyi fark edince yolu değiştiriyor, sahil yolundan kervanı kurtarmanın hesaplarını yapıyor. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kervanın yolunu değiştirdiğini görünce sahabesiyle birlikte oturup bir durum değerlendirmesi yapıyor. Medine'den ilk çıkış aslında hedefte o ticari kervan var. Ama kervan kurtulunca bu defa Hazreti Peygamber o sıra Ebu Sufyan da Mekke'ye haber göndermiş. Böyle böyle bir risk var. Ordu istemiş. Ordu Mekke'den harekete geçmiş, Medine'ye doğru gelmekte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle oturup istişare eder. Bir kervanın izini sürmek ki kervan artık elden kaçtı gibi. İkincisi de Mekke'den yola çıkan müşrik ordusuyla karşı karşıya gelip savaşı göze almak.
Savaşı gündeme alınca istişare ortamında özellikle bazı gen, bazı Müslümanlar, sahabeden bir kısmı savaş için Medine'den çıkmadığımızdan dolayı yeterli hazırlığımız yok. Dolayısıyla bu şartlarda bu güçle savaşa girmemiz çok da isabetli olmaz. Stratejik, tehlikeli ve sonucun ağır gelebileceği ihtimalinden hareketle savaşmamak noktasında görüş beyan ediyorlar. Ancak Hazreti Peygamber savaşmakta kararlı gözüküyor. Ve sonuçta savaşılsın mı savaşılmasın mı? Neticede uzun istişarelerden sonra Hazreti Peygamber'deki kararlılığı gören Müslümanlar da kararlılık gösteriyorlar ve savaş başlıyor. Allah Azze ve Celle iki güzellikten, iki kazançtan birini Müslümanlara müjdeliyor. Ya kervanı elde edecekler ya da düşmanı yenip zafer elde edecekler. Bu müjdeyi de Efendimiz bildiriyor. Ama buna rağmen ilk defa savaşa çıkacak olanlarda bir korku, bir tedirginlik var. Acaba işin sonu nereye varır tedirginliği ile savaş istemeyen kanat biraz da bunun tedirginliğiyle bunu etraflarına da yansıtıyorlar. Savaşın sonrasında Müslümanlar biliyorsunuz çok ciddi bir ganimet elde ediyorlar. yetmiş civarında savaş esiri elde ediyorlar. yetmiş civarında müşriğin de temizliyorlar, hayatlarına son veriyorlar. Tabi savaştan sonra ilk defa Müslümanlar bir ganimet elde etmişler. Ganimetle ilgili henüz daha bir hüküm de inmemiş. Ganimetler noktasında aşırı bir istek, aşırı bir ilgi, bir an önce ganimetlerin kendisine teslim edilmesini Resulullah'tan talep ediyorlar. Ve bu defa ganimetler konusunda bir tartışma başlıyor. Zaten gelen ilk ayet ve